Mustafa Kemal Atatürk, Türkiye halkının milli demokratik devriminin önderidir. Onun hayatı, daha yüz doksan sekiz devrimi öncesinden bin dokuz yüz otuz sekizde hayata göz yummasına kadar toplumumuzun devrim süreçleriyle iç içedir. Atatürk, mazlumlar dünyasının başarıya ulaşan ilk devrimine önderlik etmiştir. Yaşadığımız çağı belirleyen büyük eylemlerin öncüleri arasında özel bir konumu bulunmaktadır. Bu nedenle, onun başında bulunduğu eylem, yalnız milli tarihimize damgasını vurmakla kalmamış, insanlık tarihinin yaratılmasına da önemli katkıda bulunmuştur. Kurtuluş Savaşımızın ve Cumhuriyet devrimimizin bütün dünyada Kemalist devrim diye onun adıyla anılması doğaldır. Bu gerçekler ışığında Atatürk'ü bilmek ve anlamak, yirminci yüzyıl Türkiye'sini ve dünyasını inceleme ve açıklama çabasının bir gereğidir. Nutuk, Atatürk'ün önderlik ettiği devrimin en önemli belgesidir. Devrimi, devrimin önderi incelemektedir. Atatürk, Nutuk'u on beş Ekim bin dokuz yüz yirmi yedi Cumartesi günü Cumhuriyet Halk Fırkası'nın iki Büyük Kongresi'nde okumuştur. Kürsüye Cumhuriyet Halk Fırkası Reisi Umumisi, bugünkü dille Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı olarak çıktı. Saat I O, O'da başlayan konuşması altı gün sürdü. Günde altışar saatten otuz altı saat otuz bir dakika konuştu. Son gün, yirmi Ekim bin dokuz yüz yirmi yedi'de altı oturum yapıldı. Gençliğe hitabeyi söyleyip kürsüden indiğinde saat yirmi yirmi beşti. Mustafa Kemal söze bin dokuz yüz on dokuz senesi Mayıs'ının on dokuzuncu günü Samsun'a çıktım. Genel vaziyet ve manzara diye başlar. Ancak Nutuk o günden on beş Ekim bin dokuz yüz yirmi yedi sabahına kadar olan olayların sıradan bir anlatımı değildir. Yapılan iş, tarihsel sürecin açıklanması, büyük bir devrimin tahlilidir. Atatürk, devrimin belli dönüm noktalarında, arkada bırakılan sürecin muhasebesini ele alan önemli konuşmalar yapmıştır. Amaç, atılacak adımların daha sağlam zemine oturmasını güvence altına almaktır. Geçmişteki pürüzler düzeltilir, hesaplar kapatılır, geleceğe uygun adım yürünür. Nutuk da böyle bir konuşmadır. Tıpkı Büyük Millet Meclisi'nin açıldığının ertesi günü yirmi dört Nisan bin dokuz yüz yirmide yaptığı Mondros Mütarekesi'nden meclisin açılmasına kadar geçen zaman zarfında cereyan eden siyasi olaylar hakkındaki konuşması. yirmi üçüncü gibi ve yine saltanatın kaldırılışından sonra on beş Ocak bin dokuz yüz yirmi üçte Eskişehir'de başlayıp en son İzmit'te Cumhuriyet'in esaslarını saptayan uzun konuşmaları gibi iki Nutuk metnini bizzat Atatürk okumuştur. Vesika sunuşlarına sıra geldiğinde Atatürk her vesikayı kürsüden, kongrede katiplik yapan Ruşen Eşref Ünaydın Bey'e uzatmış ve okumasını rica etmiştir. Mebusların ve vilayet delegelerinin oluşturduğu kongre, on beş yirmi üç Ekim bin dokuz yüz yirmi yedi tarihleri arasında dokuz gün sürmüştür. Dinleyici olarak askeri erkandan başka yabancı devlet temsilcileri de kongreyi izlemiştir. Atatürk'ün nutukundan sonra Erzurum Mebusu Necip Asım Yazıksız Bey şu önergeyi sunmuştur: Fırkamızın umumi Reisi, Reisi Cumhur Gazi Mustafa Kemal Hazretlerinin milli mücadele ve inkılap tarihimiz hakkındaki beyanı ve izahatını büyük bir hürmet ve takdir ile dinledik. Bütün vatanperverane icraat ve hizmetleri, vatan ve milletin kurtuluş ve yükselişini temin eden Gazi Hazretlerinin nutuklarının tamamen ve harfiyen tasvip edilmesini ve millet namına Kongre Genel Kurulu'nun imzalarıyla yazılı olarak teşekkür ve takdirler sunulmasını Büyük Kongre'ye arz ve teklif ederim, efendim. Önerge oy birliğiyle kabul edilmiş ve bütün kongre üyeleri tarafından tek tek imzalanmıştır. Nutuk'un taslağı Türkiye Cumhuriyeti Genelkurmay Askeri Tarih ve Stratejik Etüt Başkanlığı ATASE arşivinde bulunmaktadır. Atatürk, bazı bölümlerini kendisi yazmış, bazı bölümlerini yazdırmıştır. Taslaklar üzerinde düzeltmeler, çıkarmalar ve eklemeler vardır. Büyük devrimci önder, hazırlık aşamasında toplanan yüzlerce vesikayı tek tek elden geçirmiş ve düzenlemiştir. Ayrıca kişilerin bilgisine başvurulmuştur. Atatürk, yazdıklarım ilgili kişilere okuyup saatlerce tartışmış ve son şekli vermiştir. Nutuk'un önemli bir bölümü Ankara'da Çankaya'daki çalışma odasında kaleme alınmış, son bölümleri İstanbul'da Dolmabahçe Sarayı'nda yazılmıştır. Bütün bu çalışmaların ürünü olarak baskıya giden metin Türk Hava Kurumu Müzesi'nde bulunmaktadır. Nutuk'un bin dokuz yüz yirmi yedi tarihli ilk basımı, Nutuk Mustafa Kemal tarafından beş yüz kırk üç iki sayfa ve Nutuk-ı Muhteviyat'a ait vesaik, üç yüz üç iki sayfa başlığıyla iki cilt halinde, büyük boy yayımlanmıştır. Üzerinde Türkiye'de tab ve neşir hakkı Türk Tayyare Cemiyeti'ne tevdi buyurulmuştur, kaydı bulunmaktadır. Basım yeri Ankara, Türk Ocakları Heyeti Merkeziye Matbaasıdır. Cildin başında Atatürk'ün Gazi M. Kemal imzalı fotoğrafı yer almaktadır. Arka kapakta bir cep içinde üç harita ve yedi kroki vardır. İlk basım, hepsi numaralı yüz bin adettir. Ara başlıklar ilk basımdan sonra eklenmiştir. Sadece bazı satır başlarında paragraf işareti, bölüm sonlarında ise üç yıldız bulunmaktadır.
Vesikaların sıra numarası vardır. Trakya Teşkilatı'na ait vesaik, numarasız olarak vesikaların sonuna eklenmiştir. Nutuk'un bin dokuz yüz yirmi yedi Türk Tayyare Cemiyeti basımı dışında ayrıca iki bin adet lüks basımı yapılmıştır. Bazı paragrafların baş harfleri süslü ve büyük yazılmıştır. Sayfa. Zeminleri renkli, çevresi de süslüdür. Türk Tayyare Cemiyeti, Nutuk'un bu basımını İstanbul'da Ebüzziya matbaasına yaptırmıştır. Atatürk'ün fotoğrafı ve haritalar Ahmet İhsan Tokgöz matbaası aracılığıyla Viyana'da Elbemühül matbaasında basılmıştır. Nutuk, kağıt ve ciltlerinin kalitesi ve süslemelerine göre beş, on, yirmi beş, kırk beş, elli ve beş yüzüncü lira fiyattan satılmıştır. L O adet özel basılan ve ciltlenen Nutuk, Atatürk'e, Türkiye Büyük Millet Meclisi Reisine, Başvekile ve Erkan-ı Harbiye-i Umumiye Reisine ve İnkılap Müzesi'ne armağan edilmiştir. dört adedi de beş yüz lira karşılığında koleksiyonculara satışa sunulmuştur. Ciltlerine, İstanbul'da Zelliç Matbaası'nın mücellithanesinde yapılmıştır. L O adet özel ciltlenen Nutuk'un süslemeleri İstanbul'da Medresetül Hattatin adıyla anılan okulun sanatçıları tarafından düzenlenmiş, kuyumculuk işlerini İstanbullu kuyumcular yapmıştır. Nutuk'un yeni harflerle ilk basımı I dokuz yüz otuz dörtte İstanbul Devlet Matbaası'nda yapılmıştır. Bu kez üç cilt halinde yayımlanan Nutuk'un birinci cildi B M M'nin açılacağını bildiren genelge ile bitiyor. İkinci cilt B M M'nin açılışıyla başlıyor. Üçüncü cilt vesikalara ayrılmış. Birinci cildin başında A. Kampf'ın çizdiği Atatürk portresi yer alıyor. Metin içine fotoğraflar konulmuştur. Metnin yan tarafına eklenen konu başlıklan Faik Reşit Unat tarafından hazırlanmıştır. Harita ve krokiler ciltle birliktedir. İlk iki ciltte dizin bulunmaktadır. bin dokuz yüz otuz dört baskısının saklanan kalıplan aynen kullanılarak, kimi küçük değişikliklerle yüz doksan üç sekizde, sadece metin bölümü tek cilt olarak Kültür Bakanlığı'nca yayımlandı. Nutuk, bütün dünyada ilgi gördü ve yabancı dillere çevrildi. Aralık I dokuz yüz yirmi yedide Oriente Moderno dergisinde yayımlanan otuz sayfalık İtalyanca özetinden sonra, yüz doksan iki sekizde Almanca çevirisi iki cilt olarak Gazi Mustafa Kemal Paşa, Der Weg zur Freiheit bin dokuz yüz on dokuz, bin dokuz yüz yirmi Die Neue Türkei bin dokuz yüz on dokuz, bin dokuz yüz yirmi yedi, Rede, Gehalten von Gazi Mustafa Kemal Paşa in Angora vom on beşinci bis yirmi Oktober bin dokuz yüz yirmi yedi vor den Abgeordneten und Delegierten der Republikanischen Volkspartei ve Gazi Mustafa Kemal Paşa, D. Dokumente zur Rede başlıklarıyla Leipzig'te K F Köhler Yayınevi tarafından basıldı. Yine aynı yayınevi tarafından bin dokuz yüz yirmi dokuzda Discours du Gazi Mustafa Kemal, Président de la République Turque, d'Octobre bin dokuz yüz yirmi yedi başlığıyla Fransızcası yayımlandı. İngilizcesi ise A Speech Delivered by Gazi Mustafa Kemal, President of the Turkish Republic, October bin dokuz yüz yirmi yedi başlığıyla okuyucuya sunuldu. Fransızca ve İngilizce basımı arda çeviren adı yoktur. Almanca baskısında Nutuk'un yazanın gözetimi altında hazırlanan Fransızcasından Doktor Paul Roth tarafından çevrildiği belirtilmektedir. Rusça basımı en kapsamlı olanıdır. bin dokuz yüz yirmi dokuz bin dokuz yüz otuz dört yılları arasında Put Novoy Turts, bin dokuz yüz on dokuz bin dokuz yüz yirmi yedi başlığıyla dört cilt halinde basılmıştır. Yapıta ayrıca Atatürk'ün Yaşam yirmi beş Öyküsü, Türkiye devrimini anlatan kırk beş sayfalık bir giriş bölümü, açıklayıcı notlar, geniş bir ad ve kavram dizini, dizinli sözlük, zaman dizin çizelgesi, fotoğraflar, görsel belgeler eklenmiştir. Nutuk, bizim bildiğimiz en son Çin Halk Cumhuriyeti'nde, İran'da, Suriye'de de yayımlandı. Atatürk'ün bütün eserleri farkıyla Türkiye'de ilk kez çok özel bir nutuk yayımlıyoruz. İ dokuz yüz yirmi yedide yapılan Türk Tayyare Cemiyeti basımı ve az sayıdaki lüks basımı eski yazıdan yeniden okundu. bin dokuz yüz otuz dört ve bin dokuz yüz otuz sekiz yeni yazı basımlarıyla harf harf, sözcük sözcük karşılaştırıldı. Aradaki farklar dipnotlarda belirtildi. Şimdiye kadar yapılan bütün nutuk basımlarında sürüp gelen dizgi, yazım ve okuma hatalan giderildi. Biçim olarak bin dokuz yüz otuz dört basımı esas alındı. İlk kez Atatürk'ün o gün yaptığı Cumhuriyet Halk Fırkası Büyük Kongresi'ne açış nutku da eklendi. Atatürk, nutuğu okurken büyük taarruzun nasıl hazırlandığını anlattığı sırada metin dışında bir konuşma yapmıştır. dokuz yıldır kendi emrine verilen para ve yapılan bağışların nereye harcandığı ve diğer mal varlığı konusunda bilgi vermemiştir. Bu konuşma metnine de yirmi bir Ekim bin dokuz yüz yirmi yedi tarihli gazetelerde yer alan şekliyle ilgili bölümün dipnotunda yer verildi. Nutuk'taki vesikalara ilişkin geniş bir arşiv araştırması yapıldı. Diğer kaynaklardaki vesika ve metinlerle karşılaştırıldı, farklar dipnotlarda belirtildi. Sonunda Y N Yayın bir ayarın notu diye işaretlenen notlar kaynak yayınları tarafından konulmuştur. Eser, kırk yaş aydın kuşağının Türkçesi temel alınarak sadeleştirilmiştir. Yorumlayarak ve yeniden yazarak değil, dildeki tarihi dokuyu koruyarak, yalnızca artık anlaşılmayan sözcük ve deyimlerin yerine bugünkü karşılıkları konulmuştur.
Kişi ve yer adlarının yazılışına müdahale edilmemiş, farklar korunmuştur.